Bugün Roblox oynuyoruz. İyi misiniz? Çınarlı da video gelecek. Ama bugün değil. Başka bir zaman da başka çıkarayım, beni iyi görün. Hastayım. Onun için özür dilerim. Ha, sosis çıkart. Normalde ben mavinin karakterini yapmıştım. Ama bozuldu. Geri yapacağım onu. Sen ne yapıyorsun ne mi de? Küçük boylu muyum? Küçük boy almışım kendime arkadaşlar. Şimdi şöyle büyüteyim. Heh, şöyle. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Zıpla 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 zıpla. Uçuyorum ya. <clears throat> Ne güzel uçmuştuk. <clears throat> Arkadaşlar öskürüyorum ya. Sesimi düzeltmeye çalışıyorum. Düzeldi mi ki? Uç, çu, çu. Çok iyi. Arkadaşlar. Videoyu 7 dakika çekeceğim. Gizli bir yere gidelim mi? Gidelim. Buralarda gizli bir yer vardı. Şurada mı gittik? Şuraya gidelim. Aha. Arkadaşlar şu an beni göremiyorsunuz. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Geri biliyorum. Ne oluyor? Orada. Burası. Buradan gitmişim ben. Ben nereden geldim? Halen buradan gidelim. Orada boş bir yer. Buradan gidelim. Aa, buraya geldik. <coughs> Kaç dakikalık olmuş. Arkadaşlar daha var.
Bir araba alalım. Arabayı alalım. Şu motor alalım. Şu. Bunu hiç mi alamıyoruz? Arkadaşlar onlar hala açılmadı. Hemen arabada. <coughs> Arkadaşlar ben çocuk bakıcısı olmayacağım. Bana baksınlar, ben küçüleyim. Annemi de. Beni satın al. Beni. Beni satın al. Beni satın al. Beni almıyor. Ben gidiyorum. Ya ne yapayım? Dur. Şunu yapayım. Boyumu bir büyüteyim ben. Büyütük. Ayabam. Ayabam. Şimdi biz bir eve gidelim. Ev bakalım. Ev bakalım dedik de. Şu evi alayım. Arkadaşlar saat 10:39 46. Saat 12'ye gel, 11'e gelecek. En aşağıdakini alacağım. Şunu alacağım. <clears throat> Bu ne ya? Ev değil herhalde. Askeri. Ama nerede? Kilitle. Bir şey uçurdu. Neyse. 7 dakika olmuş mu? Bakalım. Arkadaşlar 7 dakika sonra. Daha var. Hop. Dibi. Ameliyat edecekler. Oğlum öyle mi olur? Şuraya yastık yapmışlar. Açalım.
Çok gizli duruyor. İşte bu ne? Oyun hatası herhalde. Ateş yok. Böyle telefona bakayım ben. Çok güzel. Amcamı arayayım. Amca. <coughs> Amca. Hadi bay bay. Kemer kapatacak da. Neresi kapanacak? Evini alabiliyoruz mu? Aa, naha, anaha, anaha diye bir şey yapmış. Evimizi değiştirelim. 7 dakika olmuş arkadaşlar. Kapatıyorum videoyu. Kapatamadım.